Ya öyle tek tek düşüyorlar, öyle toplu görmedim.
Bunu çekmiş miydi şey? Var. Hattında dur.
Tek mi bu tuzak?
Bundan üç mahallede var. Sahil oruna evet mekanik. O kokuya geliyor. O bir dişi kokusu saldırıyor.
Bunun çalışma sistemini anlatayım size.
Buna gelen erkekler.
Kahverengi kokarca maalesef son yıllarda e, bölgemize zarar vermeye başladı. Sadece bölgemizde de kalmadı. Yani şu anda bakanlığın tespitlerine göre otuz üç ilde e, zarar söz konusu e, ve artarak devam ediyor.
Haftada iki gün kontrol edip Samsun Tarımsal Araştırma'ya yolluyoruz. Sonuçta.
Toplamda baktığınız zaman iki bin yirmi beş mahsulünde kuraklığa bağlı altmış, e, kokarcaya bağlı kırk bin, e, don, Nisan ayında yaşamış olduğumuz donda da en az yüz elli bin ton olmak üzere maalesef en az iki yüz elli bin tonluk bir rekolte kaybımız oldu. Bu da son yılların en büyük kaybı manasına geliyor. Fındığa vermiş olduğu bu sezonki zararın kırk bin ton olduğunu öngörüyoruz. Geçen yıl bu rakam e, otuz bin tondu. Bu da yaklaşık on beş milyon T L civarında bir zararı tekabül ediyor. Ama gerekli tedbirler alınmadığı takdirde zararın boyutunun her geçen yıl artarak devam edeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bununla ilgili Tarım İl İlçe Müdürlükleri ve diğer e, sivil toplum örgütlerinin bu günlerde e, sahada ilaçlama çalışmaları devam ediyor ama bu çalışmaların artarak devam etmesi gerekiyor. Sadece bir kere ilaçlamanın yeterli olacağını düşünmüyoruz. Mutlaka ilaçlamanın e, iki kere, üç kere, belki de dört kere yapılması lazım ki kışlığa girişte yapılan bir ilaçlama bu. Bir de Nisan sonu Mayıs başında kışlaktan çıkarken de ilaçlama yaparak e, popülasyonu ne derece azaltırsak vereceği zararı da o derece azaltacağımızı düşünüyoruz. Ama bu sadece bir yıllığa bağlı bir olay değil. Bununla ilgili e, yapılan e, çalışmaların en az beş yılla on yıl arasında sürmesi gerekiyor ki e, kokarcadan etkilenme oranımız minimuma inebilsin. Kesinlikle yok edemeyiz ama belli bir kontrol seviyesinde tutabiliriz.
Bitkisel ürünlerde verim ve kalite kayıplarına yol aç bu sorunun üstesinden gelebiliriz.
Biyoteknik mücadele, fiziki mücadele ve biyolojik mücadelenin de bu kimyasal mücadeleyle birlikte e, yapılması gerekiyor ki başarı daha kalıcı olsun. Dünyadaki örneklerde biyolojik mücadeleyle e, tedbirlerin alınabildiğini gördük. Yani kimyasal mücadele de önemli, fakat en önemli mücadele tekniği biyolojik mücadele olduğunu da asla unutmamamız gerekiyor. Bununla ilgili iki yıldır çalışmaları yapılıyor. Ee, Japonikos denen samuray arının üretim miktarının artırılarak e, Haziran ayında sahaya çok daha fazla şekilde sunulması karşılığında elde edilecek sonuçlarda daha kalıcı olacağını e, öngörüyoruz.
Çekiliyorlar, çok piyasaya çıkmıyorlar.
Fındığın dışındaki otuz üç ilde de varlığı şu anda ortada. Mutlaka fındık bölgesi dışında da gerekli tedbirlerin çok acilen alınması gerekiyor.
Ve imha etme yoluyla gerçekleştirilen mekanik.
Tamam mı Selçuk Paşa? Nasıl bilen yani?
Biz de şurada başlayalım hadi. Tamam, yapıyoruz değil mi? Gel abi şuraya geçelim.
Şurada. Ne yumurtluyor?
Ergin olarak çıkış yapıyor.
Aha. Yok estağfurullah. Tamam, birazdan çıkacaklar sizin abi.